Bu kadar ilaç ve tedavinin bulunmasına rağmen insanlık psikolojik olarak neden daha kötüye gidiyor?
Güzel ahlak ve verme ahlakını bilmiyoruz. Çok basit. Dolayısıyla da sıkıntı da art, arttıkça artıyor. Rabbül Alemin ne buyuruyor Beled Sure-i Cellesi'nde? Bir kere güzel ahlak. Ahlak-ı hamidiye, o şart. İkincisi verme ahlak. Ellezine yunfikune fisserrai ve rai, ellezine yunfikune filleyli ve sübdü, devamlı Rabbül Alemin bize vererek mutlu olursunuz diyor. Ve infak, yani canın acıyacak oranda bir şeyler vermek. Bunun da zorluğunu bize bir şekilde tebliğ etmek için yine aynı Sure-i Celille'de Rabbül Alemin Akabe yokuşu diyor. Ve ma edrake mel akabe. Akabe dağlardaki dik yokuş demek. Bu iş zor. İmkanın varsa git Afrika'da bir hizmete, senin de öyle bir şeyin olsun. Abi neyin varsa Rabbül Alemin diyor ki rahatlamak istiyorsanız diyor, infak ve isar ahlakını, yani ciddi manada fedakarca tabiri de yanlış olması gerektiği gibi verirseniz, ki buna da hayat veren işler tabir ediliyor. Sizi hayat veren işlere çağırdığı zaman, demek ki hani doktor bey ölü gibiyim, doktor bey yaşamıyorum diyen kişinin dirilmesi için, hayatiyet kazanması için işte hayat veren işlere, işte bu söylediğim infak ve isar varoluş tarzına teveccüh etmek, göstermesi lazım. Demiyorum ben ilaç kullanmayacağız, psikoterapi yapmayacağız, yanlış anlaşılmasın ama yetmiyor.
İhtiyaç sahibi ailelere sadece erzak, illa erzak vereceğiz diye bir şey yok diyerek bu Ramazan'da aileler mesela et almak istiyor, tüpü değişecek, faturasını ödeyemiyor, özel ihtiyaçları var, alınacak. İşte biz de zekatlarınızı, fitre, fidyenizi bu Ramazan'da kendi ihtiyaçlarını almaları için beş yüz aileye, her aile için üç bin T L nakdi yardımda bulunacağız inşallah. Huzurver Derneği olarak sizlere elden teslim videosunu göndereceğiz. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Ramazanınız mübarek olsun.